Sevgili Bandırmalılar, değerli hemşerilerim. Her yıl ayrı bir heyecan ve coşkuyla karşıladığımız on bir ayın sultanı Ramazan, bereket ve hoşgörü iklimiyle bizleri yeniden kucakladı. Her ne kadar koronavirüs salgınından dolayı bu yılda Ramazan ayını buruk karşılasak da evlerimizde yapacağımız ibadetlerle ve ailelerimizle birlikte geçireceğimiz güzel vakitlerle bunu telafi edeceğimize inanıyorum. Bu vesileyle sevginin, kardeşliğin ve paylaşımın adı olan Ramazan ayının ülkemize, şehrimize ve tüm İslam dünyasına huzur ve bereket getirmesini temenni ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.